Arkamda gördüğünüz reyona bakın. Çamaşır suyu alalım dedik. Bir tane bile yok. Hazır noodle'lar tabii ki tükenmiş. Aa, ton balıklarına bak, konserveler de tükenmiş. Elma sirkeleri bitmiş.
Evet.
Ve süt reyonu. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne diyordun anneanne?
Limon varmış diyecektim ama alırız orada.
E, marketten alırız.
Alırız. Biz şu anda evden dışarıya çıktık. Kaç gündür çıkmıyorduk. Bir hava aldık. Oksijen geldi. Markete gidiyoruz. Metro markete gideceğiz ve toplu bir alışveriş yapacağız. Evde işte yeşil mercimektir, kırmızı mercimektir, o tarz şeyler yok. E ne olacağı da belli değil. Hani çok abartmadan yetecek kadar alışveriş yapmaya.
Az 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 az.
Aynen az az ama çok da az değil.
Var evde de.
Normalden bir tık çok
Ha.
Melis, erkekler evde, biz alışverişe.
alacağız. Aynen, erkekler evde yatıyor. Bizi alışverişe yolladılar.
<laughs>
Neyse, kadın erkek eşitliği. Bu arada ağzımda da şu anda pastil var. O yüzden <laughs> şuram şiş böyle değişik gelebilir size. Antivirüs pastili sürekli emiyorum. Ee, yanıma da kolonya ve kendi yaptığım alkollü dezenfektanımı aldım. İnsanlarla aramızda bir metre olsun. Umarım alışveriş merkezinde kalabalık değildir. Sizler ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor?
Bizler de endişeliyiz koronavirüsü gelecek diye.
Çok güzel gidiyor.
Anneannemin güzel gidiyor.
Anneannenin hiç endişesi yok.
Anneannen hep marketlerde.
<laughs>
Yine markete gidiyor ya.
İnsanlara yaklaşmıyorum hiç.
Uzak dur anneanne.
Uzak
Yaşlılar
Aman aman aman.
duruyorum.
için daha tehlikeli. Sen yaşlı değilsin gerçi ama yine de dikkat et.
E, altmış yaş, altmış yaş üstü öyle.
seksen yaşındakiler daha çok ölüyor, seksen üstü.
Onlar ece,
Allah korusun.
Ay tövbe estağfurullah.
ecelinden gidiyor.
<laughs>
Allah rahmet eylesin.
Öyle diyorlar.
Allah rahmet eylesin. Kimse ölmesin
Allah rahmet eylesin.
Ay kimse ölmesin virüsten dolayı ve ülkemizden umarım, tek ülkemizden de değil dünyadan
inşallah. Evet. Bütün
Dünyada.
bir an önce gider inşallah.
dünyadan gitsin. İnşallah. <laughs> Yolculuk arası kırmızı ışık molası kolonya.
Tırnaklarınızın arasına da yapın. Anneciğim çok şık gözüküyorsun. Deri ceketin çok yakışmış.
Ay ben utan utanıyorum, bakamıyorum. O kadar söylemem.
<laughs> Neyse yola odaklanalım.
Oh mis gibi.
<laughs> Mis gibi koktu. Bütün ülke kolonya kokuyor. Evden çıkarken Eskişehir'den bütün koridorum kolonya kokuyordu.
Çiçeklere bak ne güzel açmış erikler.
Evet.
Erikler çok güzel.
Hava çok güzel.
Hava soğuk aslında.
Ama güneşli. Metro marketi ilk defa bu kadar kalabalık görüyorum. Bakın.
Anne,
Hemen herkes bir taraf.
Ay anneanne, insanlar maske
sen arabada dur bari.
Neden?
takmış. Sen arabada
He?
Siktir beni oturacağım arabada.
dur. Ay küfür etme.
Tövbe.
Ay sus kız kapa. Melo kapa.
Ay anneanne.
<laughs> Anneannem bizden önce hırlıyor. Dur anne bekle.
N doksan beş maskemiz de yok ya.
Bir şeycik olmaz yürü.
Ah yaşlılarımız bizden daha rahat.
Melo.
Anneannem kendi maskesini yapmış. <laughs> Ay hiç gülesim yok.
Anne, nasıl maske yaptın kız?
Yanlardan kestim.
Ne zaman yaptın onu?
Evde.
Rahat mı?
Ee.
Ama
Hiç gülesim yoktu. Bakın elinizi ağzınıza, burnunuza yaklaştırmayacaksınız.
evet, gözüne.
Hiç gözüne, hiçbir yerine, yüzünüze elimiz uzak olsun.
Hadi.
Gidiyor.
Alışveriş başlasın.
Diyor e.
İlk alışverişimiz bir tane tuzluk oldu. Kupa almak istiyordum. Birkaç tane güzel kupa bakacağım.
Değil. Baba
Evden sözde getirmiştim ama koymamışım çantama son dakika. Bir de burada çok güzel sunum şeyleri var bakın. Bursa'daki ev için birkaç şey bakabiliriz.
Bunlar çok güzelmiş.
Anne bak bunlardan alalım mı? Benim evimde de var. Çok şık gözüküyor.
Bak çok şık bunlar.
Alalım, çok tatlıymış.
Fiyatı ne kadarmış?
Dokuz dokuz.
Oku bakayım.
dokuz otuz. İki tane mi alalım?
Ha.
Dört tane mi alsak?
Kahvaltı bir tane al be.
Bir tane mi?
Senin kahvaltı şeyi çekmen için.
İyi tamam, bir tane al.
Değil mi anne? Evet.
Kahvaltı için.
Tabak ya.
Anne güzel kahve fincanı bulamadım. Kahve fincanı güzel bulamadım. Almayalım.
Alışverişi yerine gidelim.
Biz aynı asıl alışverişimizi yapalım.
Konmuş diyor.
Temizlik malzemelerimiz.
Ay.
Meleda Meleda.
Anne çok pahalı. Ha bu iyi.
yetmiş lira iyiymiş bu anne. Bu otomatik.
İyi iyi al al. Orası sallanma.
Abi. Ama kapalı ki.
Al.
Sağlamdır ya.
Evdekinin aynısı işte.
Değilse getiririz. Şu an telefonu koyduğum yer boşalmış. Streç filmler var. Ben fırın torbası almak istiyorum. Daha sonra pişirme kağıdı. Anne.
Ötekileri atalım bari anne.
Şuradan şey streç film falan var mı? Bu var tek zaten.
Olur, o güzel.
Şey,
Bak mikrodalga pişirme diyor ama biz mikrodalgada pişirmiyoruz.
pişirmeyiz. Sağlıklı olmuyor. Ee, bu fırın torbalarında tavuklar çok lezzetli oluyor. Bir de pişirme kağıdı alalım. Bu niye kırk iki lira? Anne.
Bak burada o poşette bakayım. Ne o?
Çok pahalı pişirme kağıdı. Yumoş çok güzel yapıyor. Yumoş alalım. Ben çok seviyorum.
E senin kıyafetlerine dökelim madem, tamam.
Aynen. Şimdi deterjan alışverişi yapıyoruz. Şu Yumoş'un aloe veralısı nasıl kokuyor bakayım.
Bak bu da, bu neli badem özlü.
Kiraz çiçeği.
Bakayım. Aloe vera güzel kokmaz Melis'ciğim.
Mm-mm. Ben de beğenmedim bunu.
Bak bu güzel.
Bakayım.
Badem özlü.
Aa bu çok güzel kokuyor şu. Bunu alıyoruz.
Bak çok güzel kokuyor gerçekten.
Tamam. Eğer bir leke çıkarıcı arıyorsanız şu Vanish'in bu çeşidine bakabilirsiniz. Bütün lekeleri çıkarıyor. Benim kıyafetlerim karışmıştı birbirine. Onları çıkardı. Daha sonra üzerime böyle yulaf lapam dökülmüştü. Böğürtlenli falandı. Böyle kıpkırmızı olmuştu. Onu da çıkardı. Çok memnunum ondan. Hem Bursa'daki evde hem Eskişehir'deki evimde var.
Gene büyüğüne.
Şunlardan alalım tuvalet için.
Alalım. Hı.
Bulaşık makinesi ilacı var mı bak?
Aldım ben, getirdim ondan.
Aldın mı? İyi.
Evde fazla vardı.
Geç aldım.
Arkamda gördüğünüz reyona bakın. Çamaşır suyu alalım dedik. Bir tane bile yok. Anne Akura bakalım. Belki orada vardır.
Orada vardır, orada <laughs> tükenmiyor.
Çamaşır suyu alamadık. Şok oldum şu an.
Tamam.
Bir de eldiven bakıyoruz ama sanırım eldivenler de kalmamış. İnsanlar alışveriş yaparken bu eldivenleri taksın diye açmışlar.
Anne tak.
Sanki dünyanın sonu gelmiş gibi.
İnsanlar hep tedirgin.
Tövbe yarabbim, Allah korusun.
Tuvalet kağıdımız var mı?
Tuvalet kağıdı alalım.
Aa, tuvalet kağıdı alalım,
O da
otuz dört yirmi
yedek alalım.
önemli.
Yedek alalım.
altı diyor. Burada tuvalet kağıdı al anne.
Burada.
Melis. Hı.
Ya peçete tarafında boş ver. Altı peçeteler.
Tamam.
Bu tarafa gel gel.
Şurada peçeteler var.
Gıda tarafına.
Bu tarafına hiç girmeyelim. Abur cubura gerek yok.
Ya çocuklar yer mi acaba Melis? Biraz bir şeyler alalım çocuklara.
Anne yemesinler. Çerez alalım.
Çünkü Heh.
Gel çerez alalım. Bak şu cevizlerden falan alabiliriz.
Ceviz var evde. Fındık olabilir.
Şu fındıkları aldım bir de. Ara öğünlerde güzel oluyor. Çiğ bulamadım. Aynen şu fındıktan aldım. Bir de şu küçük cevizden alayım. Tatlılarda kullanırım.
Ne aldın?
Ceviz ve fındık. Bir tane çiğ kaju alıyorum. Granola yapacağım.
Melis'ciğim. Bunu çocuklar yiyorlarmış.
beş yüz lira markette.
İyi tamam. Ara öğün için şöyle bir şey aldım bir de. Bunu da çok seviyorum.
Bunu mu alalım yoksa? Bu yirmi dört doksan diyor.
Bayatlamaz mı?
Bu kaç gram?
Bak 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 ben böyle alıyorum.
yirmi lira bu.
Bu?
Şş, böyle alıyorum Esin.
Bu ucuz. yirmi dört doksan diyor. Daha büyük.
Aa, bu daha iyi.
O zaman şundan bir anneanneme bir sana bundan alalım.
Evet. Bundan alalım.
Şu Türk kahvelerinden
Aa,
beş yüz gram diyor hem de bak.
alıyoruz.
iyi.
İyi şu ikisi.
Vallahi çok iyi. Biz çok tüketiyoruz.
Bak.
Bayatlamasına fırsat olmaz.
on dokuz. Ha tamam aynı. on dokuz.
Anneanne bunu alalım.
Bu daha uygun. Bak yirmi dört doksan diyor.
Siz her gün içiyorsunuz.
Kız telefon kalmış orada.
Acaba Melis, bu büyükler mi öyle?
Ya ben bile bile koydum. Bu sağlıklı bir
Çok seviyorlar Trio'yu.
Evet.
alışveriş değil.
Ama yiyorlar, alıyoruz.
Evet, sağlıklı bir alışveriş değil. Fido.
Ma Esin şey düşmesin.
<laughs>
O Dido çok güzel ama ama ben yemiyorum, diyetteyim.
Ana. Şey, birer tane tatlı ihtiyacınız olduğu zaman yiyin.
Ben de yemedim. Evet, anneannen öyle diyorsa yiyebiliriz.
Bir şey olmaz. He. Doktor Ali söyledi bizim.
Bak.
Annemin kocası.
<laughs>
Ha, birer tane yiyin.
Canınız çok tatlı isterse birer tane yiyebilirsiniz.
<laughs> Evet, canınız çok isterse yiyebilirsiniz. Hemen su için üstüne Ceyda teyze.
Ne alaka ya?
E, aynı işte yirmi dört. Alper buradan paketlerle alıyor böyle.
Ha, evet.
Dünya dolduruyor.
Ben de şimdi kendi reyonuma geldim.
Çilek kahve.
Burada sağlıklı barlar var. Şu fellaslardan alacağım. İki tane.
Tuko, Esin.
Şunlardan alacağım.
Tadella yemiyorsun değil mi?
Aa, yemem.
Aldın şey.
O şeyler Dido yeriz.
Şey aldın. Şş, buradan anahtar düşmesin. Dur aramıyorum ben.
Anne bu kadar yeter bence. Ara
Yeter anne.
Yeter yeter.
öğünlerde. Zaten evdeyiz.
Evet yeter.
Kendi ara öğünümüzü evde kendimiz yaparız da
Evet.
Aman gene
bulunsun.
Onlar dışarı çıkarken.
gene mik Migros'a falan gideriz.
İnsanlar bize aç gözlü demez demem ama o kadar almıyoruz ya.
Hayır bir şey
Normal
Anam ne aldık
almadık ki. Bu ne
alışveriş yapıyoruz.
be?
ki? Bunu zaten
Hiçbir şey değil.
İki aileye bu.
tuvalet kağıdı.
Normal.
Anam normal.
Daha hiçbir şey almadık Melis'ciğim, dur.
Hiçbir şey almadık. Yürü.
Ne bileyim. Anne şu çikolata çok güzel. Kahvenin yanında yeriz. Bir tane alayım.
Al.
Hadi al, anneannen geldiği zaman yaparız.
Bitter çikolata. Aynen.
Tamam.
Hem eritiriz şey. İki tane alayım da.
Saklamayız. Mert'ten saklayalım
Şeylerde.
Bir tane de sütlüsünü al madem ya.
Mert'ten.
Tatlıların üstüne eritiriz.
Esin.
Sütlü al bir tane de.
Mert löp yürü.
<laughs>
Şunlar çok büyük.
Ay nasıl götüreceğiz?
Şunlardan alalım o zaman.
Ha, al.
Şekersiz al. Heh.
Şuraya kenara yerleştir annem, evet.
Bu altı tane neyimize yetecek ki?
Ha, gazoz al, efsane.
Şeker.
İyi oluyor.
Bunları ben içmiyorum. Şekersiz olsa bile çünkü içinde asit var, tatlandırıcı var, kan şişiriyor.
Eve gelenlere gelenlere.
Evet.
Ben sade soda, içine de limon sıkıyorum. Tadı çok güzel oluyor. Siz de öyle yapın bence. Hatta sade soda da değil, mineral suyu alıyorum. Beypazarı iyi bir marka diye duydum. Bana da siz önerdiniz.
Nerede Beypazarları? Sarı kız var.
Bak Beypazarı burada. En iyisi bu diye duydum ben.
Alalım. Bu Eskişehir'e ait değil mi? Beypazarı.
Evet, bence Eskişehir'dir. <laughs> Bilmiyorum. Anne iki tane alalım. Ben de çok içiyorum.
Tamam.
Kıyma alalım.
Kıyma ne kadar burada?
Şimdi et reyonuna girdik. Bir kilo kıyma alalım. Bakın. Anneanne bir tane sana bir tane bize alayım yeter herhalde. Bir buçuk kilo.
Ha, beş tane yeter.
Tamam var. Şöyle iki tane aldım kıyma. Şu köftelerden de alalım mı? Bak böyle hazır var.
Al. Bunlar güzel oluyor burada.
Güzel gözüküyor.
Ama bu İnegöl.
Anne tavuk aldım. Yeriz.
Melis, köfte almıyor. O köfteden güzel değil.
Tamam kendimiz yaparız.
Gületten aldım ben o zaman.
Gelin peynir reyonuna girelim.
Çok ana burası da mı soğuk?
Burası da çok soğuk. Burası bildiğiniz buz. Anneanne hasta olma, sen girmesen mi?
Gel, yok yok ben alışıyorum.
Çok soğuk. Bildiğiniz şu an buzdolabının içindeyiz. Bak polonez var.
Al bir tane al.
Büyük mü küçük mü? Şu küçüğü alalım.
Bu bir tane olsun.
Ben kendime şöyle ikili bir paket aldım. Bunların protein oranı yüksek. İşlenmiş olduğu için aslında bunlar çok sağlıklı değil ama diyetteyken bana iyi oluyor. Ve süt reyonu.
Melis peynir al anneciğim.
İyi.
Sos yapma. İyi mi fiyatına bak.
İyi fiyatı yirmi altı lira. İki tane alalım. Pizza tabanı alalım.
Evet.
Rende mozzarella alalım. Bir pizza yaparız. Çok güzel olur. Bir vlogumda.
Ama bu çok büyük.
Onun küçüğü var bak şurada. Ama altmış altı lira çok pahalı.
Çok pahalı. Bunun daha küçüğü.
Onun küçüğü sat bak burada. on bir lira.
Ha tamam.
Şunlar çok güzel. İki tane.
Bu da daha şunlar güzel geldi.
Bunlardan aldım.
Hmm, güzel. Melis bak bunlar güzel bir alalım mı?
Ezine alın. Ben anlamam beyaz peynirden.
Ezine iyi olur.
Bir tane tereyağı aldım. Çıkalım.
Aha tamam.
Yine kendime uygun bir reyon buldum. Buradan yoğurtlardan alacağım. Ya ben şekerli yoğurtları da yiyorum açıkçası şu sıralar. Diyete başladığım zamanlarda da yiyordum. Yavaş yavaş şekeri kestim. Zaten oranları düşük. Anne şeyden alıyorum o zaman. Şu cevizli, tahıllı.
Tamam o çok güzel.
Bu güzel.
Ben onun tadına baktım.
Bir de kendime bir tane sade kefir aldım.
Heh.
Ben de kefir içiyorum. Doğal probiyotik. Başka bir şey yok. Yumurta.
Yumurta var şimdilik.
Krema var mı?
Krema yok.
Şey, brokoli çorbası yapalım.
Tamam. Krema al. Bir de.
Bir krema diyor aynen.
Ha tamam.
Şey diyor, şeker ilavesiz yemekli krema.
Gel şunu alalım.
E, okey.
Şu markanın şekersiz badem sütü satılıyor Migros'ta ama burada yok. Şekersizini alalım madem.
Tamam.
Çok hafif güzel oluyor.
Aha, tamam.
Hayvansal süt bazen cildime iyi gelmiyor. Bir de bir tane çok sevdiğim sürülebilir lorden alıyorum. Bunu neredeyse her gün yiyorum kahvaltıda. Tadı gerçekten çok lezzetli. Bir tane de labne alacağım. Onu da irmik topçuklarını yaparken kullanacağım. Geçen labnesiz yapmıştık. Bu sefer labneli olsun. Şöyle iki tane aldım bunlardan da.
Kızlar.
Şimdi avokado alacağım. Avokadoların tanesi beş buçuk. Anne olgun olanlarına baksana. Ay yüzüm kaşındı.
Dur bakalım. Kaşıma. Benim kaşınıyor. Bunlar taş gibi.
Çok su, çok taş gibiler.
Ya bir kere de şöyle normal olsa denk hiç gelmedi daha bu markette.
Aynen metro marketlerde ben de olgun bulamıyorum. Bak altta da bayağı var.
Aldığım özellikle denk geliyor. Bu iyi. Bunu yarın sabah kahvaltı.
Tamam o ikisi. Bir tane daha al.
Arabamız doldu.
Arabaya yer kalmadı.
Turşuya çok geldik bu Parex.
Son hali bu şekilde.
Elma alacaktık ama.
Frenk Yaban.
Ben Metro Market'in frambuazını seviyorum.
Yaban mersini.
Evet.
Tükenmiş mi?
Gelmiş.
Bunlar tartılıyor mu acaba? Tamam. Şöyle bir de mandalina aldım. C vitamini olsun bize. Alışverişte gerçekten gözümüz döndü. Hayatımda <laughs> yaptım. En büyük alışveriş. Onu al o zaman.
Yeriz. Ev kalabalık zaten.
Pizza yapınca zaten ev kalabalık.
Evet.
Anneanne gel salça falan alacağız daha.
Mert bana bir şey aldı. Ben unuttum.
Mercimek.
Ana.
Sırada salça alışverişi var. Çok yorulduk. Anne ben çok yoruldum ve çok acıktım. Ne alacağız salça?
Şey, e, domates. Alalım tamam.
Bunu alalım. Bir de ben noodle almak istiyorum. Noodle tarifini de kanalımda veririm. Çok güzel oluyor.
Nerede noodle'lar?
Gel noodle ileride. Mercimekler bunun bir arkasında. Şey alalım mı? Garnitür.
Ay ne güzel mantar alalım mı öyle?
Ben yemem öyle şeyler.
Tamam o zaman.
Sen yemek istiyorsan alalım ama.
Ben istemiyorum.
Aa, ton balıklarına bak, konserveler de tükenmiş. Tabii konserveler lazım böyle durumlarda ama hiç yok. Ne alalım?
Hazır gıdalar yani. Bunları da.
Aynen, aslında bozulmayan hazır gıdalar almamız gerek.
Tarhana çorbası alalım bir tane. Güzeldir belki.
Al.
Bunların. Domates çorbası alalım.
Domates. Tavuk da güzel oluyor anne.
Tavuk da alalım. Kremalı tavuk da.
Bak şurada dövme buğdaylı yüksük çorbası var Knorr'un. Bu nasıl acaba?
Aa, onlar güzel olmuyor.
Güzel olmuyor mu?
Aa, al bir tane.
Üç tane.
Alalım mı da?
Boş ver ya, gerek.
O kadar korkmuyorum ben yani.
Ben de korkmuyorum.
Ha, mantar çorbası alalım bir tane de. Ya kendimiz mi yaparız mantarı?
O da güzel oluyor. Al al. Mantar bulamazsak.
Krema aldık. Bunun içine krema karıştırıp daha da güzel olur.
Evet.
Nasıl alacaktık?
Psikolojik olarak şu an boğazım acımaya başladı ve burnum akmaya başladı.
Tarçın alıyorum baharat olarak.
Evde bir tane var.
Çörek otu da al. Atmıştım evdekini.
Aa, çörek otu sana lazım oluyor.
Susam al bir de.
Susam nerede?
Kaldıysa. Kekik.
Aa, nane almamız lazım. Nane nane. Melis nane.
Kekik. Nane yok.
Sabah nane limon yapıyoruz ya devamlı.
Bir de bunu aldım tatlılarımda kullanmak için. Pardon, tuzlarımda. Mercimekler burada.
Ha burada yok.
Ne buldun mu?
Hı.
Yeşil mercimek. Adam diyor ki yamyamlar mıdır nedir, un kalmamış ama insanlar korkuyor. Zencefil limon alıyorum. Bu çay bende bayağı işe yarıyor. Elma sirkeleri bitmiş.
Aa, evet. Bir tane bulunsun evde.
Hazır noodle'lar tabii ki tükenmiş ama benim yaptığım noodle'lar duruyor. Ben en çok şu markanınkini seviyorum. Fiyatları da uygun diyebiliyorum. Ne kadarmış? beş liraya çıkmış. Normalde üç buçuktu bunların fiyatı. Ailemde olduğu için üç paket alıyorum bunlardan. Bir de tabii ki noodle yaparken olmazsa olmaz şey soya sosu. Bir tane de soya sosu alacağım. Soya sosu var mı acaba? Heh, tabii ki soya sosu var. Sirke gibi değil o. Şunu alayım madem. on yedi lira. En ucuzu bu. Çok büyük ama. Bakayım neler aldık.
Kemal Paşa'nın çok buldum. Onunla market Market açıyorum.
Ay Allah'ım.
Son halimiz bu şekilde. Alışverişimiz bitti. Ama her şeyden çok çok almadık ama çok gözüküyor.
Evet.
Bir kilo bir kilo aldık. İnsanlar çuvalla almış.
İnsan çuvallarla alıyor.
<laughs>
O kadara gerek yok ya.
Gerek yok yok.
Anam ne gereği var be?
Hasta olmuş gibi hissediyorum. Bu benim kendi yaptığım alkollü dezenfektan.
Dezenfektan. Dezenfektan.
Aynen, dezenfektan diyorum.
Dezenfektan.
Heh, dezenfektan.
Dezenfektan. Dezenfektan.
Dezenfektan.
Aynen. Bunun tarifini YouTube'da da paylaştım. Eski vloglarımda görebilirsiniz.
Çok güzel kokuyor.
Hadi gidelim. Vallahi karnım çok acıktı. Bütün aldığımız şeyler bin altı yüz lira tuttu. Tabii biz ıvır zıvır da çok aldık. Bu sağlıklı şeyler biraz pahalı oluyor.
Evet, çok aldık.
Ama diğerlerini de bayağı aldık. İnsanların daha çok tutuyordur. Dolu doluydu onların.
Tutuyordur.
Tutar anneciğim.
iki
Bence de
Artık zaten
milyardan fazla tutuyordur.
tutar.
iki bin üç bin artık.
Baksana yağlar şeyler. Biz yağ falan almadık, çay almadık, un almadık, şeker
Tabii yağ almadık. Un yok, şeker yok.
Şeker yok.
almadık. Ay biz hiçbir şey almamışız, önemli olan.
Hiçbir şey almadık.
Yani baktığın zaman aslında evet makarna hiç
Evet.
Hayat çok pahalı, makarna
almadık.
Makarna almadık.
almadık. Şimdi o zaman Özhan'a gidelim.
Bekle.
Fıstık ezmesi almadık.
Evet, Özhan'da en güzel.
Aa evet, Özhan daha uygun.
Çocuklara Nutella almadık.
Esin.
Evet Özhan, evet Akur ve Özhan.
Evet. Şimdi başka bir markete gidiyoruz.
Hadi yürüyün.
Hadi
Haydi.
Dur bekle.
bismillahirrahmanirrahim. Haydi Kendal haydi.
Haydi haydi. Ay alışverişimizi yaptık.
<laughs>
Bir de somon aldık.
Somonu Özdek'ten alabiliriz.
Şimdi neler aldığıma geçiyorum. Şu e, frambuazlardan aldım. Bunlar Metro Market'te tükenmişti. Yulaf lavalarının üstüne çok yakışıyor. Bir de smoothie'lerde de kullanıyorum. Daha sonra buradaki markette un bulabildik. bir kilo tam buğday, iki kilo da normal un aldık.
Bir kilo da evde vardı.
bir kilo da evde varmış. İki tane şöyle taze beyaz soğan aldık, hazır doğranmış. Şöyle bir keçil peyniri.
Soğanı karşıdan alırız.
Alırız alırız.
Ha, o gelir.
Şu mısırlı ton balıklarını ben çok seviyorum. İçinde şeker var ama tadı çok güzel. Bir de Allah korusun bir şey falan olursa e, konserve olduğundan dolayı hep tüketebiliriz. Bunlardan üç tane aldım. Annem şöyle bir makarna sosu almış. Bu makarna sosu da çok güzel oluyor. Bir tane kepekli makarna. Sonra yine ton balığı aldım. Ton balığı Migros'ta kalmamıştı. Bir şu zeytinyağlı olan. Ton balıklarında zeytinyağlı olan en iyisi. Diyetisyenler bunu öneriyor. Şöyle üçlü aldım. Bir de normal, bunun fiyatı uygundu. Bir de bunu aldım. Bu şeker ilavesiz bir şey, yeni çıkmış. Kalorisi dört kalori yazıyor. Nasıl bir şey bilmiyorum. Bu neyli? Elma limon naneliymiş. Bir de normal yüzde yüz meyve suyu. <laughs> Yok.
Kız al bu da Özlem.
Ne?
Bu da Özlem.
Hayır tamam.
Ne yapayım ya?
<laughs> Bulamaz anneannem.
Annem çocuklara Nutella aldı. Tuz. Tuz da kalmamıştı metroda.
Bak etmiyorum beni, ben etmiyorum.
Arpa şehriye ve fıstık ezmesi. Bursa'da kalıyorsanız bu Farmhouse'un e, fıstık ezmelerine bakabilirsiniz. İçinde şeker yok. Özkan marketlerde satılıyor. Şöyle saçaklı bir mantı mı diyorlar buna?
Saçaklı mantı tavuklu yapılıyor.
Erişte.
Çok güzel oluyor.
Tavuklu yapılıyor. Çok güzel. Bir tane bal aldık. Bu ballar gerçek değil yazanlar oluyor ama bunları bulabiliyoruz maalesef markette. Ben seviyorum bal parmağı. Farmhouse'un bir de böyle çikolatalı fıstık ezmesi var. Bitter çikolatadan dolayı içinde şeker oluyor bunların. Ama tadı çok güzeldir diye düşünüyorum. Denemedim bunu. Fitnat'ınki güzeldi. Ee, bir de şöyle bir tahinimiz var. Meyli çikolatası yaparız dedim. Bir de şöyle küçük bir üzüm pekmezimiz var. Bunu da fit tatlılarda kullanmayı planlıyorum. Başka da bir şey burada yok. Aldıklarımız bu kadar. Diğer aldıklarımızı da zaten metroda çektim büyük ihtimal. Şunları yerleştirme zamanı. Şu taç. Saçıma takayım bari.
Dolar bak.
Ay kameram güzel çekiyor değil mi?
Ay Allah'ım, ben de buradaymışım ya.
Evet, güzel çekiyor ama.
<laughs> Çok güzel çekiyor.
Beğendim ben de bunu. Şu an Canon G yedi ile çekiyorum yeni kameramla.
Bakın babam yaklaşık on dokuz yaşında falan herhalde burada. Bana bakın anne ben.
Bakayım.
Bakayım.
Ay ya.
Azra kadar, hatta Azra'dan küçüğüm.
Ay tatlım benim.
Annem, babaannem. Babaannem ne kadar gençmiş.
Babaanne otuz beş yaşındayım ben evlendiğimde.
Evet. Sen kadar. Anne bana bak, <laughs> babama bak.
Bakayım.
O zaman da bacaklarım kalınmış.
Ay maşallah yavrum.
Elma şekeri.
<laughs> O zaman da pek kalınmış diyor ya.
Nereye kalın?
<laughs> Anneannem de e kalın. Annemle babam. Ay çok güzelsiniz anne. Bak bak koca anneannem. Anneannemin annesi. Anneanne bak sana da bak anneanne.
Ee,
Ah kocan anne olsa böyle çok mutlu olurdu ha.
ay nasıl sevinir Esin.
Evet çok mutlu olurdu.
Sevinir.
Eskiden böyle fotoğrafları saklıyorduk. Artık telefonlarda silinip gidiyor hafızası dolunca.
Evet eskiden hep böyle bastırıyorduk fotoğrafları.
Evet. Yine bastırmak lazım aslında.
Ama o kadar çekinmiyorduk Melis.
Esin, sigaram bak bu.
Çok çekiniyoruz ya şu an ondan.
Heh, koy anneciğim. Var, var mı başka bir şeyler?
Kuru bir şey başka yok. Yerleştirdin mi?
Bunlar var işte. Koydum.
Bunu koy. Bunu.
Ay çok, aa, rengi çok güzelmiş ha.
Ben sürdüm.
Melis baksana şunun tırnaklarına.
Bakayım. Ay çok güzel. Takipçilerime göster kameraya.
Çabuk.
Vallahi rengi harikaymış.
Azra'nın ojeleri.
Bunlar balkona.
Bayıldım.
Heh. Elma sirke.
Salataları saklayalım.
Sakla.
Tepeye saklayalım. Şu minik domatesler çok tatlıymış. Metro Market'te vardı böyle. O her şeyi yerleştirdik. Artık iki ay biz evden çıkmayabiliriz.
<laughs>
Bunlar bize iki ay yeter. Ya ama beş kişiyiz. Mert var bir de tam ergenlik döneminde kardeşim deli gibi yiyor. Bunları bulsa anında bitirir her şeyi yani.
Aynen.
Nasıl midesi alıyor bilmiyorum. Ama babam da gençken öyleymiş.
Bardak verir misin?
Babam var ya Melis.
He.
İki porsiyon beyti kebap yiyordu.
Bak.
Bir üzerine iki lahmacun yiyordu.
Şimdi akşam yemeği hazırlayacağız. Köfte yapıyoruz. Yanına da büyük ihtimalle tam buğday makarna falan yaparız. Da bulgur pilavımız var. Onu yeriz. Ee, böyle günlük vloga devam ediyorum. Tek alışveriş videosu olmasın bence.
Bizim Hindistan cevizi varmış Melis burada.
Hindistan cevizi var mıymış? Olsun, kullanırız.
Ha.
<laughs> O zaman Hindistan cevizinden yaptığımız kurabiye tarifi gelsin bir sonraki vlogda.
Bak irmik.
yirmiğimiz de varmış, tamam.
Olsun, kullanırız artık, yapacak bir şey yok. Kür, e, zerdeçal koymak ister misin biraz?
Hayır. Şimdi eldiven takacağım. Bu eldivenleri de komşudan istedik. Evde yoktu. Tırnaklarım takma. O yüzden köfteyi yoğururken, yani kıymayı yoğururken hijyenik olmayacak diğer türlü. Klasik ev köftelerinden yapacağım. Yumurtalı, soğanlı. Anne köftesi diye geçen. Biraz karabiber. Anne hepsini koyayım mı karabiberin? Çok değil mi bu?
Biraz fazla o. Melis.
Biraz kimyon.
Kimyon. Yalnız kırmızı biberle pul biber koysak olur mu?
Tamam. Toz biber de olur. Fark etmez. Bu ne, kekik mi? Biraz nane, nane koyayım mı?
Nane koyma.
Aa.
İstersen koy, sen koy.
Kekik alsaydık keşke. Bu kekiği sevmiyorum.
Kekik var var. Ona ona bak böyle yapacaksın aşkım. O kekik çok güzel. Harika lezzet veriyor böyle böyle.
Ya evde şöyle kekik var. Yapamıyorum öyle.
Hayır çok güzel.
Koca top top oluyor.
Bak bunu böyle eline alıyorsun böyle böyle. Heh.
Böyle böyle yapa yapa veya bu şekilde.
Zor işte.
Ha, ha, öyle yap.
Ama zor.
Ama çok lezzet veriyor.
Değil mi?
Tabii ki tuzsuz olmaz.
Şu kadar çok mu az mı?
Tuz koy da birazcık daha koy. Çok da fazla abartmadan.
İyi değil mi şu? Sonra çok yapıyorum, babam kızıyor çünkü.
Hı hı. Evet.
Mor bu.
Mor soğan.
Olur mu?
Olur tabii. Soğan soğandır. Ay gözüm yandı. Şöyle şey. Ne kadar?
Ne kadar koyacağız bilmiyorum ki, ben hiç yapmadım.
Tamam, göz kararı koy.
Yeter herhalde.
Yeter. Tırnağımdan dolayı hiç rahat iş yapamıyorum.
Çıkaralım dedim ben. Neyse yenilerse güzel oluyor.
Yemeyince bir şey olmuyor. Ben çarptım onu da o yüzden öyle oldu.
Bir de maydanoz.
Ya siz de.
Ben bunları hiç ince doğrayayım.
Tamam al al al.
Ay Azra sus.
Daha gelmedi.
Daha gelmedi.
Gelmedi daha. Ya olur olur olur.
Bak bakalım, ilk defa yaptım. Nasıl kıvamı?
Aa, çok güzel kıvamı.
Güzel oldu mu?
Aferin. Harika.
Neredeyse ilk yaptığım köfte. Bir kere e, yurttayken yapmıştım, aparttayken. O zaman da güzel olmuştu.
Hayvan transit kaçıyor bunları görünce.
Şekil vermekte sıkıntılarım var.
Alisa herkesle konuşmaya meraklı.
Herkes de konuşuyor, ağzına sürekli sokuyor her şeyi.
Evet.
Yalayı veriyor elini.
Elini yalayı veriyor. Onun vallahi onun hiç almamak lazım ama durmuyor da.
Hiç korkmuyor.
Baksana ne mutlu oldu alışverişe çıktı diye.
Evet.
Çok seviniyor.
Bunu almış artık o da.
Hiç üşenmiyor da hiç Melis. Bak yerleştirmeye etmeye hiç üşenmiyor.
O da bunu aldı anne. Kaç zamandır çıkmadınız ya.
Bunu aldı, bunu aldı. E, bir de tabii ben onu gezdiriyordum yine önceden. Melon gelecek, melon gelecek.
Kafeler kapalı artık.
Hep melo melo bekliyor. Melis kokun çok güzelmiş ha. Çok güzel duruyor koku.
Bacaklarım yeri gösteriyor.
Hayır.
Bakın köftelerim nasıl olmuş. Bence ilk yapıma göre gayet iyi.
Çok güzel duruyor.
Pişince göreceğiz asıl tadını. Bardak patlamaz değil mi?
Aa, bak hiç patlamadı.
Çok tehlikeli ama. Annem de kereviz, karaviz, konuşamadım, kereviz salatası yapıyor yoğurtlu.
Yoğurtlu, cevizli ve zeytinyağlı.
Köfte niyeyse kara kara çıkıyor. Akşam yemeğim bir dilim ekmek, dört adet köfte ve kereviz salatası. Bu saatten sonra da bir şey yemem büyük ihtimalle ve birazdan videoyu kapatırız.